Gökhan Abdik'le Kupa Heyecanı başlıyor.
Herkese tekrar merhaba, iyi haftalar diliyorum. Teknosa YouTube kanalına hoş geldiniz. Teknosa Lenovo işbirliği ile Dünya Kupası'nı konuşmaya devam ediyoruz. Günler geçiyor, heyecan artıyor. Artık yolu yarılamak üzereyiz. Grup maçlarının ikinci haftaları oynanıyor. Grup maçları bu hafta sonuna doğru bitecek ve ardından da son 16 karşılaşmaları başlayacak. Yani tam gaz futbol keyfini yaşıyoruz Dünya Kupası'nda. Bugün yine 4 karşılaşma oynandı. O 4 maçta nefesleri kesti. Japonya Costa Rica maçıyla başladı gün. Costa Rica için herkes şu yorumu yapıyordu. Dünya Kupası'nın en zayıf takımlarından biri ve Almanya'yı yenen Japonya karşısında kazanmayı bildiler. Daha günün ilk maçında bir sürpriz yaşandı. Costa Rica Fuller'ın golüyle 81. dakikada gelen golle rakibini Japonya'yı 1-0 mağlup etmeyi başardı. Maç içinde Japonya'nın pozisyonları var, yakaladığı fırsatlar var. Yine enerjik bir oyun ortaya koydu Japonya ama Costa Rica yakaladığı fırsatı gole çevirdi ve maçı 1-0 kazanmayı başardı. Fuller attığı golle maçın virtüözü olmayı da fazlasıyla hak etti. Günün ikinci maçında da Belçika ile Fas karşı karşıya geldi. Yıllardır hep konuşuluyor Belçika'nın bu jenerasyonu bir kupa alacak mı diye. Kevin De Bruyne'nin açıklamaları var. Takımımız artık yaşlandı ifadesini kullandı ve Belçika Fas karşısında kaybetti sevgili izleyiciler. Fas 2-0 kazandı. Fas İlk karşılaşmada puan almıştı. Bu maçta da 3 puan alarak grupta çok iddialı bir duruma geldi. Mücadelede ilk golü Beşiktaşlı Saiss attı. Saiss maçın 73. dakikasında kullanılan frikikte kale sahası içinde topa dokundu ve takımını, ülkesini 1-0 öne geçirdi. Sonrasında maçta 90+2'de Aboukhlal sahneye çıktı. O da karşılaşmanın skorunu belirledi ve Fas mücadeleyi 2-0 kazandı. Maçın virtüözü de savunmadaki performansının yanına bir de gol ekleyen Romain Saiss oldu. Beşiktaşlı Saiss bu karşılaşmada maçın virtüözü olmayı fazlasıyla hak etti. Hırvatistan-Kanada karşılaşmasına geçelim. Hırvatistan Kanada karşısında 4-1 kazandı, farklı kazandı, iyi futbol oynadı ve hiç zorlanmadı. 36. dakikada Kramaric, 44. dakikada Livaja, 70. dakikada yine Kramaric ve 90+4'te Mayer'in golleri, Hırvatistan'ın golleri. Kanada aslında 2. dakikada Davis'in attığı golle öne geçmişti ama sonrasındaki 4 gole engel olamadı. Evet, maçın virtüözü konusunda da tabii ki arada kaldım. Kramaric mi, Perisic mi? Perisic'i seçiyorum. Neden Perisic'i seçtiğimi de sizlere anlatacağım. Çünkü Perisic tarihe geçti sevgili izleyiciler. Son 5 majör turnuvada, burada hem Dünya Kupası hem de Avrupa Futbol Şampiyonası var.
Hepsinde asist yapan tek oyuncu unvanını elde etmesi bence çok önemli Ivan Perisic için. O yüzden Ivan Perisic'e gidiyor bu maçın virtüözü ödülü ve aynı zamanda Dünya Kupası tarihinde Hırvatistan formasıyla bir maçta iki asist yapan ilk oyuncu olmayı da başardı. Yani bu rekorlar, bu bilgiler geldikçe açıkçası Perisic'i daha ön plana atmak istedim ve maçın virtüözü olarak seçtim. Ve İspanya-Almanya karşılaşması çok önemli bir karşılaşmaydı. Almanya'nın Japonya'ya kaybetmesi Almanya için bu maçı bir final maçı haline getirdi. İspanya ilk karşılaşmada aldığı farklı galibiyet dolayısıyla herkese göre favoriydi ama Almanya öyle çok kolay yenebileceğiniz bir takım değil. Japonya yendi belki ama bu tarz maçlarda, bu tarz kritik maçlarda, bu tarz karar maçlarında gerçekten Almanya bir başka oynuyor. Bu maçta 1-0 yenik duruma da düştüler Morata'nın golüyle ama 83. dakikada Füllkrug'un attığı golle Almanya puanı aldı. Almanya kaybetseydi elenmiyordu. Son maça şansı kalıyordu ama bu puan onlar için altın değerinde bir puan oldu diye düşünüyorum. Evet, Füllkrug bu karşılaşmada Almanya'nın golünü attı ve attığı bu golle takımına bir puanı kazandırdığı için kendisini maçın virtüözü seçiyorum. Evet, virtüöz adaylarına bakalım hep birlikte. Fuller, Saiz, Perisic ve Füllkrug, bu dört futbolcu arasından günün virtüözünü Romain Saiz olarak seçiyorum. Bu turnuvada, bu organizasyonda gerçekten çok iyi bir performans ortaya koyuyor. Bu maçta da golünü attı Saiz ve günün virtüözü olmayı hak etti. Saiz günün virtüözü. Evet, bugün 4 maç oynandı sevgili izleyiciler. 4 maçın hepsini izledim. Gerçekten hepsi çok heyecanlıydı. Maçları izlerken bir yandan da notlar aldım. Bunların hepsini bu tablette yaptım. P11 ile yaptım. Lenovo P11 ile. Gerçekten bu P11'in pil ömrü bambaşka bir seviye. Sizi yarı yolda bırakmıyor. Bugün dediğim gibi hem maçları buradan izledim, hem notlarımı aldım. Şu anda yayında da önümde açık. Bitmedi. Sabahtan bu yana pili. Gerçekten bu konuda başka bir sınıf. Lenovo Tablet P11. Evet, bugünlük de bu kadar. Dünya Kupası'nı konuşmaya devam edeceğiz. Birbirinden heyecanlı karşılaşmaları konuşmaya devam edeceğiz. Tekrar birlikte olmak dileğiyle Teknosa YouTube kanalında. Hoşçakalın.
Gökhan Abdik'le Kupa Heyecanı sona erdi.